Biraz yorgunum. Daha doğrusu hastayım. Bugün işe de gitmedim. Bundan biraz sesim kötü çıkabilir vesaire. Sıkıntılı olabilir.
Ulan.
Ne oldu? Geldi bela. Ne oldu oğlum? Böcek mi gördün ki? Musa Bey. Musa Bey. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Al. Al. Al hadi al. Yok gelemezsin. Yok gelemezsin. Gelemezsin. Hayır. Gelemezsin. Hadi gel. Ama hiçbir şeye dokunmuyorsun. Tamam mı? Emir, önerebileceğim süt yemi Proemiz çizgi süt yemi. Çizgi isimli olan. Tamam hadi git. Hadi git biz de işimize bakalım. Saat 8 oldu. Basma oraya. Basma. Hayır. Bu sefer içimden bir ses Mustafa alacak gibi gözüküyor. 60 kişi olduk ama. Cihan Bey, tanımayacağım mı sandın? Hoş geldin. Aleykümselam Erzincan'a da. Yemin ediyorum Cihan bugün sen aklıma geldin. İster inan ister inanma. Dedim bu hiç aramıyor, sormuyor. Ben bugün bir arayayım kendisine. Sonra ben de unuttum. <laughs> Gelir. D kuş. Tavuk işine bakıyoruz. Birkaç video çektim. Adana'ya gittik. Daha doğrusu bir çiftlik gezdik. Bakalım. Bir şey yapacağız yani. Şu an daha araştırma aşamasındayız. Şöyle bir sıkıntı var. Firmalar tavuk vermiyor. Şu an firmalarda sıkıntı var. 20'yi 5 geçe çekilişi yapacağım. Maksat insanlar tam toplansın. Sonra ben gelemedim, etmedim falan olmasın diye. Şimdi olacak. Yayını bitireyim, konuşuruz Cihan. Hatta fazla beklemeyelim. Zaten yayına böyle git gel yapıyor. Çok fazla beklemenin de bir manası yok. 8'de olacak diye daha önce de bildirdik. Hemen başlayacağım. Bu niye yine böyle yapıyor ya? Berat bak, video hakkında söyleyeyim. Şimdi şöyle açayım bak. Videoları görüyor musun? Bak üyelerde. Bunlar da ikisi de üyelerde. İki tane video hazırda bekliyor şu anda üyelerde. Şurada shortlarda var. Bak hepsi liste dışı, liste dışı. Hazırda video var ama paylaşamıyorum. Çünkü gördüğün gibi reklamlara uygunlukta problem yaşıyor. Bir 7 gün içerisinde incelenecek. Onlar mecburen bekliyor. Sağlam olan bir tanesini yarın inşallah paylaşacağım. Güzel yapmış Mustafa. <laughs> Şimdi hangi videodan baz alacağımızı söylüyorum. Şu Brangus boğaları cennete götürdük adlı videolara yorum yapan arkadaşlar üzerinden çekilişi yapacağız. Paylaşılabilir bağlantıyı aldım. Umarım buna yorum yapmışsınızdır. Yeni video yarın. Şuraya geliyorum. Reklamlar sağ olsun. Yapıştır. 10 tane kazanan seçiyoruz. Herkes bir tane yorum yapabilir şeklinde ve çekilişimi başlatıyorum. Sanırım açıklandı. Evet. Aha, yine reklam geldi. <laughs> Şimdi Oktay Göktaş. Sanki buradaydı Oktay Göktaş. Herhangi bir yorum da yapmamış. Boş bir şey bırakmış. Şu üç arkadaştan birisi burada mı? Aleykümselam. Oktay, Bilal, TCM, şu kimmiş? Toprak. <laughs> Toprak sen daha önce aldın yanılmıyorsam.
Yazmışsın zaten Toprak. Haberi yok bak. Toprağa çıktı. Eğer bu Oktay Göktaş burada değilse kazanan Toprak. Adamın haberi yok kazandığından. Bu kimse bu kazandı. Toprak herhalde yorum yapmaya gitti. <laughs> Yeni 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 katılmaya gitti. Bakalım diğerleri kim? Hasan Çavdar Suriye'de çalışıyor. Abi Branguslar ne zaman kesilecek? Enes Demir var burada. Hulusi var. Mehmet abi sen yine varsın arada ama hem yayında yoksun hem de senden önce kazananlar var. Toprak sen kazandın. <laughs> Abi hala katılabilir miyiz diyor. <laughs> Tamamen şansına. Toprak nasıl iletişime geçeceğini biliyor musun? Onu da göstereyim. Bak kanala gir. Şuradan ben merhaba ben İlhan yazısına tıkla. Şuradaki ya mailden ya da Instagram'dan bana özelden ulaş. Kazanınca ne oluyor? Daha önce de gösterdim, bir daha göstereyim. Bir saniye tekrarlayacağım. Eğer bu yaptığımız çekiliş hakkında bilgisi olmayanlar için. Bakın haftada bir defa kanalımıza çekiliş yapıyoruz. O hafta paylaştığım herhangi bir video üzerinden o videoya yapılan yorumlar üzerinden bir kişi seçiyoruz. Bu kişiye oyuncak gönderiyoruz. Nasıl bir oyuncak? Hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir oyuncak gönderiyoruz. Tek yapmanız gereken, yanlış yerlere gidiyor. <laughs> Tek yapmanız gereken videolara yorum yapmak. Her hafta pazartesi veya salı günü, duruma bağlı. Genelde salı günü yapıyoruz artık. Pazartesi diye konuşmuştuk ama devamlı salı yapıyoruz. Pazartesi veya salı günü akşam saat 8'de canlı yayın yapacağız. Hem yorum yapmış olacak hem de canlı yayında bulunması gerekiyor yorum yapan arkadaşın.
Umarım anlamışsınızdır. Örnek veriyorum tekrardan. Mesela bu hafta şu 4 videoyu paylaştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu iki video daha paylaşılmadı. 4 video paylaşmışız. Şu son paylaştığımız Brangus Boğalar Cennete Götürdük adlı videodan yol alarak bu videoya yorum yapanlar arasında birini seçerek hediye ettik. Abi canlıdaki kişilerden seçmen için bir kriter var mı? Bak ne diyorum Rahman. Videoya yorum yapacak. O haftaki paylaştığım o videoya yorum yapacak. Aynı zamanda canlı yayında da bulunacak. Yani sadece videoya yorum yapması önemli değil. Hem yorum yapacak hem de canlı yayında bulunacak. İkisi de şart. Tamam Toprak, ben yayından sonra seninle iletişime geçeceğim. Çok fazla yayını da uzatmayacağım. Bu çekilişle ilgili küçük bir kısa film ayarlamaya çalışıyorum. Her videonun başına ve sonuna olacak şekilde yerleştireceğim. Hem intro hem outro olacak şekilde. O şekil en azından insanlar daha da bilgilenmiş olur bunun hakkında. Bak. Bak. Ne yapıyorsun oğlum, onu kıracaksın. Gizem. Koş, aynalarını kırıyor. Bak. <laughs> Gizem dedim, yerine koyuyor. <laughs> Annesinin sesini duydun mu hemen geri yerine koyuyor. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İlerleyen dönemlerde şöyle bir fikrim de var. Haftada bir veya iki haftada bir sorularınızı yanıtlayacak şekilde bir yayın yapmayı düşünüyorum. Şu an için net bir şey söyleyemem ama ilerleyen dönemlerde bunu yapacağız. Mustafa, kısmetinde yok. Yani yedekler arasında da yoksun. İşin aksi yani. Bakayım, var mısın yedekler arasında? <laughs> Bak buradasın. Sonuncu senmişsin. 2, 3, 6, 7. Mehmet abi. 10. sensin. Kısmetinde varmış. Ama bir sonrakine. İyi olur abi, ben haftada iki kişi diye hatırlıyorum. O yüzden bu videoları yorum yapan ve bir canındaki izleyiciden. Hayır. Onu öyle dememiştik. Bir hafta yorumları demiştik. Bir hafta da üyelere özel hem de canlı yayına katılanlar olarak ayarlayacağız demiştik. Şimdi haftada bir yoruma göre yaparsak daha iyi. Yorum sayısı etkilemiyor. Bak az önce işaretledim özellikle. Herkesin bir yorumu kabul ediliyor. Mümkün mertebe de haftada bir yapmaya çalışıyorum. Daha çok kişiye ulaşabilelim diye.
Kesin yorum yaptım mı çıkmaz derken Toprak. Ne dediğini anlamadım. Bak şimdi şöyle. Senin ismin neydi? Nerede? User 06. Şöyle bir şey kopyala. Yapıştır. Ara bunu. Bulamadı. Toprak diye arayalım. Yine bulamadı. Bak senin videon burada. Bak gördün mü? Hayırlı işler hocam demişsin. 10 gün oldu sanırım diye de ben yoruma cevap vermişim. Mehmet abi yine geç kaldın. Yine kısmetinde yokmuş. Ama her zaman yedekler arasında duruyorsun. Yani eminim sana denk gelecek bir gün. Ki ayda 4 defa veriyoruz. Muhtemelen 2 ay içerisinde mutlaka sana denk gelecektir. Sana şöyle göstereyim. Bu haftaki kazananımız ikinci kişi oldu. Birinci gelmedi. Oktay Göktaş. Oktay Göktaş kimse gelmedi. Şu User yazan Toprak diye olan arkadaş ona çıktı. Sen de şuradasın. Bak özellikle oyuncağımı isteyen yanlış. <laughs> Elbet bir gün aynen öyle. Çok fazla uzatmayacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.